Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl görev yaparak para kazanılır bunu göstereceğim. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sitemizin adı lirako nokta com. Burada ana sayfada görevlerimiz oluyor. Görevleri tamamlayarak para kazanabiliriz. Burada günlük tık görevler oluyor. Buradan görev nasıl yapacağınızı gösteren video var.
Merhaba, bu videoda
Videoyu izleyerek nasıl yapabilirsiniz onu görebilirsiniz. Burada kullanıcılar da görev ekleyebiliyor. Görev yayını kısmından siz de kendiniz giriş yaparak görev yayınlayabilirsiniz. Günlük kazançlar kısmında ana bakiye aktar direkt bakiyenize geçiriyorsunuz paranızı. Para çek kısmından minimum on dokuz doksan dokuz T L olarak çekim yapabilirsiniz. Market kısmında, ürünler kısmında bunlar mevcut. Discord, Nitro, Twitch, Twitch abonelik, Instagram takipçi vesaire. Sonrasında sizler de arkadaşlarınızı davet ederek paralar kazanabilirsiniz. on kişi getirdi on T L, yirmi kişi de elli T L, elli kişi de iki yüz T L olarak değişiyor. Alt kısımda kendi referans linkiniz bulunmakta. Açıklama kısmındaki linkten giriş yaparak bana destek olabilirsiniz. Burada oyun oyna kısmı var. Oyun oyna kısmı şu an aktif değil muhtemelen. Böyle para kazanabilirsiniz. Hadi görüşürüz.